Kimse kıpırdamasın. İhbar var. Berat kim? Berat. Dur. Gel buraya gel. İhbar var. Berat. Berat. Dur. Gel buraya ya. Ben bir şey yapmadım.
Bir dakika, bir dakika ya.
Kuzey Tekinoğlu sen misin?
Evet benim.
Ne oldu? Tamam, gidebilirsin. Hadi. Üzerlerini arayın.
Ben seni ihbar etmedim Ferhat.
Arayın.
Ferhat ben ihbar etmedim. Yemin ederim ben ihbar etmedim Ferhat. Duydun mu? Ferhat!
Kuzey! Kuzey! Gel çabuk çıkalım buradan. Kuzey gel.
Ne yaptın lan sen? Ne yaptın gerizekalı?
İlle de ölmek mi istiyorsun manyak herif?
Lan benim işimi niye burnuna sokuyorsun?
Bırak! Bana para bulmak için hayatını tehlikeye atmaya göz mü yumsaydın?
Mahvettin lan beni, mahvettin.
Kuzey!
Lan belası.
Kuzey!
Ferhat!
Kuzey!
Ferhat! Ben bir şey söylemedim Ferhat. Kuzey. Ferhat ben bir şey söylemedim. Ama Ferhat ben değildim. İyi misin birader? Ben değildim Ferhat.
Kuzey yürü hadi gidiyoruz.
Tamam. Ne iş açtın lan benim başıma? Gerizekalı haberin var mı?
Ben senin canını kurtardım salak herif. Yürü!
Bu herife söz verdim. Sen benim düşmanımın karşısında ne duruma düşürdün?
Yürü yürü gidiyoruz.
Seni öyle kurbanlık koyun gibi görünce ödümüz koptu ya.
Lan kes. Bana bak lan. Ben ispiyoncu muyum? Ben ispiyoncu muyum Ali? Burada mı namert miyim Ali?
Yürü!
Oğlum burada mı konuşuyor?
Amirim, içeride sadece dövüş yokmuş. Narkotikten ekip istememiz lazım. İçeride defne var.
Lan beni bitirdin lan. Lan beni bitirdin lan. Herkesi alın. Sen de gel. Alın şu adamı. İçerideki herkesi alın.
Komiserim hayır. O benim kardeşim, bir şey olmayacak.
O demindi. Şimdi durum değişti.
Hayır bakın ama.
Herkesi emniyete alıyoruz.
Hayır.
Kardeşin de dahil.
Hayır.
Sen istemesen de geliyorum abi.
Komiserim.
Güney yürü, takip edelim yürü.
Komiserim. Kuzey.
Efendim?
Ali.
Sami amca?
Kuzey senin yanında mı?
Kuzey...
Baba başımız dertte. Evet.
Ya pardon, benim Ferhat'la konuşmam lazım.
Konuşamazsın.
Ama çok önemli bir şey. Yani bizim aramızda bir mevzu. Amirim bu olanlarla falan hiçbir alakası yok yani. Özel bir mevzu.
Hiç kimseyle konuşamazsın şimdi. Hele Ferhat'la hiç.
Ya lütfen izin verin. 2 dakika fazla sürmez. Amirim. Ya amirim bakın orada bahis falan oynanmıyordu. Yani eğlencesine dövüşüyorduk arkadaşlarla. Biz yani gösteri gibi bir şey.
Fazla karıştırma sen. Kes sesini otur. İşin içinde bilmediğin başka şeyler var. Kurunun yanında yaş diye yanma sen de.
Ama ben böyle bir şey...
Sen kardeşine dua et. O senin başını yanmaktan kurtardı. Hala o herifleri de savunma bize. Onlarla beraber gümbürtüye gitme.
Ne oldu, nerede?
Merak edilecek bir şey yok, telaşlanmayın.
Nerede dedim, nerede?
Yukarıda, yukarıda ama iyi, durumu iyi, telaşlanacak bir şey yok.
Anne siz niye geldiniz?
Kuzey nerede?
Yukarıda.
Canım ya, neler olmuş? Alo.
İyi, iyi. Önce bir hastaneye götürdüler. Hayır ama korkulacak bir şey yok. Test için götürdüler ama temiz çıktı.
Ne testi oğlum?
Ya anne karıştırma şimdi. Ya Banu'ya niye haber verdin? Ne iş var onun burada?
Oğlum seni merak etmişler, eve geldiler. Öyle işte.
Ali Allah aşkına doğru söyle. İyi değil mi o?
Simay'cığım iyi dedim ya. Tamam sakin olun artık.
Şirketin avukatlarından biriyle konuştum. Yolda birazdan burada olur.
Ya yok yok ya. İnşallah Kuzey'in avukata ihtiyacı olmayacak.
Olsun.
Ben de gideceğim yukarı.
Yok anne almazlar zaten.
Oğlum baban girdi ya işte, yanında olmak istiyorum.
Almayacaklar onu da. Hadi sen otur şöyle. Hadi Simay'la siz de gidin ne olur ha lütfen.
Ben de senin yanında olmak istiyorum.
Nedir bunun cezası? Hapse mi girecek yoksa?
Allah korusun dedim. Geç şöyle.
Aksiliğe bak ya, tam da zamanında. Adamlar aramıştı. Türkiye temsilcileri yokmuş.
Ha, güzel.
Ya haftaya kadar bu işi tamamen bağlamamız lazım. Onun için arıyordum ben de seni.
Durmuyor durduğu yerde. Başı beladan kurtulmuyor. Adam olmayacak bu. Ya bu herif aptal mı? Salak mı? Tekrar bu herifle iş yapacak kadar gerizekalı mı? Senin ondan farkın yok. Niye bana haber vermiyorsun?
Polise haber verdim ya işte.
Her siz biliyorsunuz. Kendi kafanıza göre iş yapıyorsunuz. Nerede öğrendin sen onu söyle. Nasıl öğrendin o herife gittiğini?
Bana borç vermişti ya iş kurmam için. Nereden bulacak bu kadar parayı? Dövüşe gideceği belliydi tabii. Spor salonuna kadar takip ettim. İş uzayınca da Ali'ye haber verdim. Arabayla geldi. Sonra dövüş yerine kadar takip ettik.
Şu adamı tanıyorum. Zımbo. Kuzey'i dövüştüren. Öteki Ferhat mı?
Herhalde.
Ne oluyor abi? Lan?
Şş, şş, şş. Bizimkisi itiraz etmiyor baksana.
Abi ne iş bu anlamadım ki ben.
Razı gibi. Ya adam manyak mı ya?
Abi ne yapıyor bunlar?
Şimdi ben polisi arayacağım. Gel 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 takip edelim gel. Gel. Ben sadece dövüşmesine engel olmak istedim. Allah'ım ya ne bileyim ben Ferhat'ın başka işler karıştıracağını. Uyuşturucu falan aklıma gelmedi ki hiç.
Ha gelseydi polis haber vermeyecektin yani.
Olayın bu kadar büyüyeceğini tahmin etmedim ki. Ben onu oradan kurtarırım, alırım, dönerim diye bakıyordum.
Ulan aklım almıyor. Hala ne iş var bu herifle? Hallettim deyip beni uyutup arkamdan iş çeviriyor. Ben bunun hesabını sormaz mıyım?
Ticareti, tefecilik, ne ararsanız varmış adamda.
<laughs> Ben sadece kardeşimi onun elinden kurtarmak için yaptım.
Kuzey Bey güvenlik güçlerine yardımcı olduğu için serbest bırakılıyor.
Ferhat ben yapmadım.
Bir dakika Ferhat, ben gammaz değilim. Ben bir şey söylemedim.
Kuzey Bey. Bir şey söylemeyin.
Duydun mu beni? Ya git be. Ferhat ben ispiyonlamadım seni.
Yavaş ol. Bırak Kuzey gel.
Ben bir şey söylemedim Ferhat. Ya yürü.
Nöbetçi mahkemeye çıkaracaklar. Kesin tutuklanır.
Sen akıllanmayacak mısın lan? Ne işin var senin o herifle hala? Bir de mekanına gidiyorsun, orada bir de utanmadan dövüşmeye kalkıyorsun.
Baba.
Oğlum yoluna niyazi olacaksın. Ne işin var senin o herifle hala?
Baba tamam.
Kuzey çok şükür.
Sen buraya gel buraya.
Ulan Kuzey! Kuzey!
Sen ne arıyorsun burada kızım?
Ulan sen benim soruma cevap ver, benim soruma!
Ne işin var senin burada?
Beraber geldik biz.
Ne konuştuk biz seninle? Ne anlaştık?
O herifle işim bitti dedim bana.
Niye geliyorsun kızım sen buraya?
Ulan sen bana cevap ver, bana!